Ve burada dünyaya da, dünya literatürüne de filolar halinde muharebeyi ilk kazandıran millet sizler sayesinde bizim milletimiz oldu. Bütün bu başarı sizlerle birlikte sürdürdüğümüz yol arkadaşlığı sayesinde ilk günden itibaren bir anlamda dava arkadaşlığı sayesinde gerçekleşti. Akıncı'yı geliştiren ekibin lideri ve bir hocanız olarak sizlere tavsiyem, Akıncı gibi yüksek teknolojiye sahip, bir anlamda sizleri cephenin muharebe hattından binlerce, yüzlerce, bazen binlerce kilometre ötesine taşıyacak bir sistemde, tabii ki bu yüksek teknolojiyle beraber işte keşif ve vurucu gücü sayesinde bu güçle birlikte asla kibre kapılmamanız. Bizim medeniyetimizin merhamet ve adalet duygularını, savaşın bile biliyorsunuz bir hukuku var, bir ahlakı var. Bu değerleri en üst düzeyde temsil etmeniz. Unutmayalım ki bizler bundan yaklaşık bin yıl önce Anadolu'nun kapısını Türk milletine açan büyük komutan Sultan Alparslan'ın dediği gibi ya muzaffer olup gayemize ulaşacağız ya da şehit olarak cennete gitmeyi göz alacak kadar görevine bağlanan bir milletin evlatlarıyız.